On dokuzuncu Söz, on ikinci Reşha. İşte şu zat sallallahu aleyhi ve sellem, Yaradan'ın birliğinin doğruluğu derecesinde doğru, apaçık, sağlam ve güvenilir bir delildir. Ayrıca o zat ölümden sonra yeniden dirilmenin ve sonsuz saadetin de kesin bir delilidir. Nasıl ki o zat hidayetiyle ebedi saadetin var olmasının sebebi ve bu saadete ulaşmanın vesilesidir, öyle de duası ve gönülden yakarışı ile o saadetin ortaya çıkmasının sebebi ve vesilesidir. İşte bak, o zat öyle büyük bir namazda dua ediyor ki sanki şu yarımada belki bütün yeryüzü onun muazzam namazına dahil olur, yalvarır. Bak, hem öyle büyük bir cemaatin içinde yalvarıyor ki sanki Hazreti Adem'den günümüze, hatta kıyamete kadar bütün nurani ve kamil insanlar ona uyup duasına amin diyorlar. Hem bak, öyle bir ortak ihtiyaç için dua ediyor ki sadece yeryüzünde bulunanlar değil, manevi alemlerde yaşayan melekler gibi şuurlu varlıklar, hatta bütün varlıklar onun yakarışına "Evet ey Rabbimiz, ver, biz de istiyoruz" deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle bir ihtiyaçla kıvranarak, öyle hüzünlü, öyle sevimli, öyle derin bir özlemle, öyle bir derin yakarışla yalvarıyor ki bütün kainatı ağlatıyor, duasına iştirak ettiriyor. Bak, hem öyle bir maksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki insanı ve alemi, belki bütün yaratılanları en aşağı derecelerden, çürüyüp gitmeden, kıymetsiz ve faydasız kalmaktan en yüksek derecelere, yani değerli olmaya, ölümsüzlüğe ve ulu bir konuma çıkarıyor. Bak, hem ağlayıp inleyerek öyle bir yardım talebinde bulunuyor ve öyle tatlı bir gönülden yakarışla yalvarıyor ki, sanki bütün varlıklara, göklere ve arşa işittirip, onları kendinden geçirip duasına "Amin, Allah'ım, amin" dedirtiyor. Bak, hem öyle bir semi, kerim ve kadirden, yani her şeyi işiten, sonsuz ikramlarda bulunan ve her şeye gücü yeten, hem öyle bir basir, rahim ve alimden, yani her şeyi gören, sonsuz şefkat sahibi ve her şeyi bilen bir zattan, Celle Celaluhu, ihtiyaçlarını istiyor ki biz de gözlerimizle gördüğümüz gibi, o zat bir köşede gizlenmiş bir canlının en gizli bir ihtiyacını ve yakarışını görür, işitir, kabul eder, ona merhamet eder. O canlının istediğini görerek sonsuz bir hikmet ve şefkatle verir. Hiç şüphesiz böyle bir muamele ancak her şeyi duyan ve gören, sonsuz kerem ve şefkat sahibi bir zata mahsustur.